Merhaba, Godoro'dan Önder Teker'le İngilizce'de telaffuz sorununu bahsedeceğiz.
Merhaba.
Yani telaffuzla ilgili yaşadıkları sorun. Sonra birinci konu işte İngiltere İngilizcesi var, bir Amerikan İngilizcesi var, işte Avustralya İngilizcesi var. Bu konu var bir.
Eğitim verenler, bazı öğretmenler YouTube'da da izliyoruz. Bu konu İngilizce telaffuzu şu, Amerikan telaffuzu bu. Aman burada bu İngilizler bunu söylüyor. İşte Britanyalılar daha doğrusu, daha doğru çeviri. Amerikalılar bunu söylüyor diyor. Buna çok önem veriyorlar ama doğru değil bu. Yani İngilizce öğrenen bir insanın İngilizce British aksanı, Britanya aksanı mı, Amerikan aksanı mı detayına kadar gelmesi için olan %99'unu öğrenmiş olması. Yani %99'unu öğrenmeden sen bu ayrıntılara girmesi saçma. Ama hocalar böyle iyi İngilizce konuş. İşte night, bu insanların birebir nerede yaşıyorsan oraya uygun konuş falan gibi şeyleri anlatıyorlar ama İngiltere'de yaşamıyorsan bunun bir anlamı yok. Hani saçma. Hani her şeyi öğrendik de bir hangi aksanı mı bilmiyoruz, yanlış kullanıyoruz, o kaldı. İkincisi de İngiliz British aksanı, Amerikan aksanını Amerika'da herkes kullanıyor diye düşünüyorlar. Öyle değil. Gidersin Londra'ya, herkes British aksanı kullanır dersin ama o insanların çoğu başka yerden gelmiştir. Siyah, siyah kökenliler var, Pakistanlılar var. Senden daha Türk aksanlı İngilizce konuşuyordur. Sen orada İngilizce kasmaya çalışıyorsun. Hani adamların başbakanı bile şey Hint, Pakistan kökenli insanlar. Yani o yöreden. Sen bunların onlar o aksanı konuşmazken sen burada kasman saçma. Zaten belli bir tek bir aksan yok. Bir de zaten çok zor. Niye bunlar? En son uğraşman gereken şey. En başta uğraşmayacaksın. Ancak bu demektir değil ki telaffuzlara dikkat etme. Sen Türk aksanıyla düzgün oku yani. Ama şey İngilizce Amerikan'a takma. Yani ortaya karışık yaklaşık bir aksanla konuşursan
Bazı yerler eğitimde özellikle native speaking çok önem veriyorlar. Yani doğal oradakiler gibi konuşman gerekiyormuş gibi.
saçma. Çok saçma. Sanki herkes İngilizce biliyor da hatta ben burada videoları izliyorum, kitapları okuyorum. İngilizce hocalığı yapan insanlar bile bunu görmüşler, saçma diyor, uğraşma, kasma diyor. Yani yani bu en son yapacağın şey diyor. Ama biraz İngilizce biliyor. Herkes şöyle düşünüyor. Biraz İngilizce bildim, artık çok iyi biliyorum. Bundan sonra tek sorunum kaldı. Yerli gibi konuşmak. Böyle bir fantazi kuruyorlar. İmkansız yerli gibi konuşmak. İngiltere'de yaşamadıysan, hatta 3 sene 5 sene yaşamadıysan native speaking konuşman imkansız.
Şöyle kaç sene Türkiye'de yaşayan yabancılar var. Hala anlıyorsun. Türkçe tam konuşan.
Hala anlaşılıyor yani. 5 sene sonra anlıyorsun yani. Hatta işte Lazlar, Kürtler, Arnavutlar geliyor böyle hani 100 sene geçmediyse hala aksanı anlaşılıyor yani. Yani Laz aksanını anlayabiliyorsun. Orta Asya'dan Türkçe kökenli Azerbaycan'dan geliyor. Yani diller birbirine neredeyse yakın, yine bile aksanından anlıyorsun. Sen alakasız bir dile, senin kökeninle ilgisi olmayan bir dile geçsen de onlar gibi konuşuyorsun, onlar da anlamayacak. Bunlar fantazi yani. Hani biraz da dolandırıcılık. Hocalar söylüyorsa bunu yapabilirsin diyorsa dolandırıcılık sayıyorum ben yani. Konuşamazsın. Öyle bir şansın yok. Ancak telaffuzu doğru söylemeyeceksin anlamına gelmiyor yani. Mesela otel, otel dediğimiz şeye işte otel de ama tam onların söylediği gibi söylemene gerek yok yani. Hani her bir sürü go, go o kadar. Hani Joe deme. Do'ya do de, do deme. Do deme yeter. Do de yeter. Hani do yazılan şeyi do oku. Hani tam onlar gibi do falan diye okumana gerek yok. Do oku yeter. Ancak dikkat edebildiğin kadar et. Ya sadece konuşmaktan çok anlarken bunları bilsen iyi olur. Hani dikkat et, İngilizler farklı, Amerikalılar farklı konuşuyor. Allah Allah ben böyle öğrendim bunu anlayamıyorum diyebilirsin. Mesela O harfini İngilizler O'ya yakın okurken Amerikalılar öbür türlü okuyor. Ona dikkat et. Hani orada bir hani bilmeyeceksin demiyorum ama kasma onlar için yapmaya çalışma.
Aslında bir Türk aksanı olabilir. Yani Türklerin konuştuğu bir İngilizce aksanı olsa ve ona göre insanlar öğrense ve anlaşılabilir olsa daha iyi değil mi?
Evet. Aslında en doğrusu Türk aksanıyla İngilizce konuşmak. Yani doğru telaffuz konuş ama ağzın yani aksanın Türk aksanı olsun. Öyle insanlar daha iyi anlaşılıyor. Zaten karşı taraf biliyor senin Türk aksanıyla konuştuğunu ve sana yakın aksanlar zaten anlar ve Türk aksanıyla İngilizce konuş. Ama hani harfleri doğru söyle. Yani harfleri doğru, sesleri doğru çıkar doğru. Sesleri doğru çıkar, sen kendi aksanıyla konuş zaten anlaşılır. Böyle hani başka bir aksanla konuşmaya çalışırsan yapamayacağın belli zaten. Yapamayınca da daha da anlaşılmaz olur. Halbuki Türk aksanına alıştığında karşıdaki hani birkaç cümle sonra anlıyor senin aksanını. Oradan devam ediyor ve anlayabiliyor seni yani.
Genellikle İngilizce yabancı sonradan öğrenen insanlarda İngilizcenin bir müziği var. Öyle konuşmuyorlar. Daha düz konuşuyorlar. Bu İngilizlerin bir müziksel konuşması var. Amerikalıların İngilizce. Bunu yapmalı mı insan?
İşte onların bir müziği var tabii ama sen onları bilmediğin için tam doğru tutturamadığında kendin yapmaya kalksan böyle hani ağzını yamultarak konuşuyorsun. Sen İngilizce konuştuğunu sanıyorsun. Halbuki öyle değil. Hiçbir şey anlamıyorlar sonra. Sen onların doğru tonlamasını yapamıyorsun ki. Yani yerlilerin konuşma ses tonunu taklit edemediğin için yaptığını sanıyorsun. Dışarıdan baktığında böyle ses olarak ona benziyor gibi gözüküyor ama doğru vermiyorsun. Yanlış yerde vurguyu veriyorsun. Hani O yüzden de karşı taraf da anlamayacak. O yüzden çok iyi öğrenene kadar İngilizce tonlamasını falan wing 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 falan diye deme. Yani bu wing wing sesler çıkartma. Sen doğru olduğunu sanıyorsun ama karşı taraf anlamayacak onu yani. Onun yerine düz konuş, o seni anlar. Nasıl Ruslar İngiltere'ye gidince Rus aksanıyla konuşuyor ve anlıyorlar. Zaten o aksan da yapıyorlar. Hani İngilizce komedi filmlerinde ya da filmlerde Rus aksanını oynuyorlar işte. O aksanı gibi Türk aksanı var. Öyle konuştuğunda da onların tonunu taklit etme ve etmezsen onlar seni anlar. Edersen sen anlaşıldığını sanırsın ama yalan olur yani. Kesinlikle anlamazlar. Çok iyi bilene kadar, yani onların tonunu bilene kadar buna uğraşma. Zaten öğrendiğinde sana tonu uğraşmadan verirsin zaten. Yani sen kendin tonlamayı yapmasan da artık onlarınki gibi konuşmaya başladığında, yaklaştığında zaten onlar gibi konuşursun. Hani özel bir tonlama vermemen gerek.
Bu bir en önemli sorun herhalde bu okunduğu gibi yazılmamak. Yani İngilizce'de okunduğu gibi yazılmıyor. O yüzden okumayla dinleme, konuşma tamamen ayrı şeyler.
Evet. Bu ciddi bir sorun. Aslında iki ayrı sorun var. Şöyle düşünmek daha doğru. Bir yazıldığı gibi okunmuyor ama hani yazılmasında sabit kurallar olsa anlarım. Örnek veriyorum. Mesela SH hep Ş okunsa. Dersin ki yazıldığı gibi okunmuyor ama bir kural var. O kurala göre ben okurum. CH hep Ç okunsa. Dersin ki her C gördüğümde Ç okurum, biter. Ama bakıyorsun K okuyor. Ve K, hani içinden bile H gibi okuduğunda bak. Baç okumuyor. Yani o sözcükleri doğru o orada okumadığı için şöyle bir sorun var. Kural yok. Yani iki ayrı sorun var. Hem yazıldığı gibi okunmuyor hem de hadi farklı yaz, farklı oku. Kuralı da doğru değil. Bazen böyle, bazen öyle yapıyor. Bunun nedeni İngilizlerin orijinal birkaç nedeni var. İngilizlerin çevirirken başka dilden sözcük alırken orijinal yazışı aynen korumak istemez. Biz öyle yapmıyoruz. Biz Arapçadan, Farsçadan aldığımızda onların orijinal yazışıyla almıyoruz. Kendimiz de çeviriyoruz. Hatta o kadar ki sen Arapça sözcük kullanıyorsun, araba söylüyorsun, Arap anlamıyor. Değişik söylüyorsun falan diyor. Ben anlamıyorum. Ama onlar öyle yapmıyorlar. Yazışı aynen alıyorlar, başka türlü okuyorlar. Yani okunuş farklı, yazış farklı ama kökenler farklı. Cermen kökenliler farklı, Fransızca kökenliler farklı, başka yerlerden aldıkları farklı okunuyor. O yüzden ayrıca bir de öğrenmek lazım. Varsaymamak lazım asla. Şöyle okunur demek. Hatta böyle şöyle de bir yanılgıya uğruyor insanlar.
Bir süre sonra kuralları anlıyor. Diyor ki ya bu durumda 10 kez aynı şekilde okunuyor. Demek ki 11. de aynı okunuyor. Ama doğru olmuyor. Yani tahmin etmediğin gibi oluyor. Özellikle öneriler şu, önerdiğimiz şu. Okunuşları ayrıca öğren bir. Bir de belli kuralları anladıktan sonra kural dışı olanlara dikkat et. Hiç beklemediğin gibi çıkabilir. Hani onu da ayrıca bir dikkat et. Ben bunu böyle düşünüyordum ama böyle çıktı. Onu ayrıca not et. Ama okunuşları öğren.
Mesela bir A sesi var. A okunuyor, E okunuyor, I okunuyor. Bu şekilde değişik.
Evet. Okunuşların yazışında bilen sorun var. Onu mutlaka bilinmesi lazım. Şimdi diyebilirsin ki İngilizce yazıldığı gibi okunmuyor. Tamam. Yazsınlar. Okunuşu da şöyle yazsınlar. Güzel. O okunuşu da anlayalım falan. Okunuşlarda da problem var. Okunuşu yazanlar bile değişik yazıyor. Özellikle A harfi çok problemli. Yani A sesini A yazıyor. Aynı hani A okunur diyor. Halbuki I diyor. Sen I diyorsun. O diyor ki A okunur. Ama bir Türkçe'de I diyor. I I'ya benziyor. Ya da E'ye benziyor. Yani sen okunuşları farklı yazıyorlar bazıları. Çünkü ara sesler falan. Okunuşu yazmış, sen okunuşu anlayamıyorsun. Bırak yazılışını. Mesela Amerika, Amerika. Amerika'yı Amerika'da diyorlar. Amerika, E'ye benzer Amerika'da diyorlar. Amerika'da diyorlar. Yani üç okunuşu var A sesi. Sen hangisini okuyacağız? Biz o durumda I'yı öneriyoruz. Vurgusuzsa I'yı öneriyoruz. Vurguluysa da işte back, E'ye benzer öneriyor. A ile E sesi arası öneriyor. Ama sanmayın yani her yerde de öyle konuşuyor. Bir de sözcüğü hızlı konuşurken Amerika diyor ama yavaş yavaş konuşuyor. Amerika, A ile E arası sesi kullanıyor. O zaman ne oluyor? Sen de kafan karışıyor işte. O yüzden de okunuşların da doğru olduğunu varsayma. Sen orada sana kendine uygun bir şey var. Biz işte belli harflere karşılık belli sesleri öneriyoruz. Hani bu niye biz bazen de tam doğru olmasa da senin söylediğini karşı taraf anlayacaksa hani onu kullanıyoruz. A deme mesela. A ile E ses arası sese A deme. E desen anlar, A desen anlamaz. I desen anlar. Amerika her zaman bak, I am back yerine bak deme. Bak başka bir anlama geliyor çünkü. O yüzden E de ama back desen olur. Back'i anlarlar. Ama bak'ı anlamaz. O yüzden A'yı hiç yapamıyorsan vurguluyken E oku, vurgusuzken I oku. Ama A okumaz. Yani öyle öneriyoruz. O zaman da birçok şekilde anlaşılıyor. Yani karşı tarafı okunuşlar anlıyor.
O zaman bu sözcüklerin ayrı ayrı okunuşlarıyla yazışları hiç alakası olmadığı için ayrı öğrenmek gerekiyor.
Evet.
Maalesef öyle bir sorunları var yani.
Peki bu ezberlemek de biraz sıkıcı ve zor bir konu. Aslında yavaş yavaş öğrenilmesi gerekiyor gibi.
Evet, bazı insanlar işte bu sorundan dolayı okunuşlarını bilemiyoruz. O zaman ezberlememiz lazım diyor. Ezberlemek belki uzun, ezberlemeye çalışmamak lazım. Uzun vadede yavaş yavaş ezberlemek lazım. Yoksa yapamaz. Özellikle söylüyorum. 1000 tane sözcüğün nasıl okunduğunu kağıda yazarak, kafada dolandırarak öğrenemezsin. Nasıl öğreneceksin? Duydukça aklında kal. Nasıl işte Schwarzenegger ne diyor? I'll be back diyor. İşte o aklında kalacak. Ha, back böyle deniyor. Bitti. Al. I will'in kısası al. Al öyle yapılıyor. Öyle konuşuyor. Yani duydukça aklında kalacak zaten. Ya da söyledikçe aklında kalacak. Ama ezberleme. Ha, bu buymuş, bu buymuş deme. Ama ben herkese bir bakmasını öneriyorum. Yani öğren ama ezberlemek için çaba sarf et. Yani back, back nasıl yazılmış öğren. Ha, back, A ile E arası bir ses. Tamam, aklında kalsın. Ama ezberleme. Zaten o çıktıkça 3 kere 5 kere duyunca yapacak. Hani okunuşlar yazıldığı gibi okunmuyor diye okunuşları da ayrı ezberleyelim'e girmeyin. Yapamazsınız zaten. Hani zaten 1000 tane kelime öğreneceksin ya da 500 tane, 1000 tane, 1500 tane öğreneceksin. Bir de üstüne iki katını çıkartıyorsun ezberlemen gereken konu sayısını. O da çok zorluyor. Yani.
Peki bir de şey var, İngilizce'de çok rastlanıyor işte yazılışı aynı, anlamı farklı ya da tam tersi. Sesleri aynı, şeyleri yazılışı farklı. Bu konularda ne diyeceksiniz?
Şimdi Türkçeden farklı bir durum var. Hani Türkçe'de biz mesela 100 örnek verirler ya, 100 4 tane anlamı var. İşte bir sayı 100. Bir vücudumuzun kafanın ön tarafı 100. Sonra deri yüzmek falan. Bir sürü anlam var. Değil mi? Ama hepsini 100 diye yazıyoruz. Yani hepsini başka cüz diye yazmıyoruz. Ama İngilizce şuna karar vermiş. Ayrı yazalım. İlginç bir durum yani. Aynı okuduğu şeyi ayrı yazıyor. Böyle kasıyor. Şey harf uyduruyor. Yani buna böyle diyoruz. Başına bir K koyalım. Başına bir W koyalım falan diyor. Sırf aynı yazmamak için. Yani aynı bu nedenini söylüyorum yani. Yazıldığında karışmasın diye. Neden? Çünkü İngilizce'de sözcüğün yanında çok fazla bir şey olmadığı için çok fazla karışabilir. Onu da mantığını anlayın. Yani İngilizceye göre uygun bir karar. Senin için kötü olabilir. Diyor ki yani ben İngilizce'de yazıldığında hangi anlamda kullandığını anlamış oluyorum. Yani biz yüz sözcüğü karışıyor diye şöyle yazdığımızı düşünün. Normal kafanın ön kısmına 100, sayı olana 100.
İşte deriyi yüzmek anlamında züz dediğim yazdığımızı düşün. İşte derisini süzdüm. Öyle yapmıyoruz ya, öyle yaptığını düşünün. Ama öyle yapıyorlar. İşte mesela write diyorsun. Nasıl yazılıyor? İşte W ile yazarsan yazmak anlamına. Normal R ile yazarsan okumak şey, sağ anlamına geliyor. İşte sağlam, doğru anlamına geliyor falan. İşte bunu nasıl anlayacaksın? Anlayamıyorsun. Okurken tahmin etmeyeceksin. Şöyle bir sorun var ama. Sen okunuşlarını yok sayarsan write yazmak anlamında write diye bir şey okumaya kalkarsan ikisi arasındaki farkı anlayamayabilirsin. O yüzden de dikkat etmek lazım yani. Burada right dedi. O ikisinin hiçbir sözlük yok maalesef. Sözlüklerde pek yapmıyorlar. Şöyle hani bak bu bunun eş anlamlısı. Right okudu ama yanlış sözcüğe bakıyor olabilirsin. Sen right diye duydun ama sen yazmaya bakıyorsun ama orada sağ yazıyor. Onun işte eş seslisi var diye bir şey yazmıyorlar. Maalesef böyle bir şey yapmıyorlar. Kafan karışmasın falan diye. Ancak internet sitelerinin bazılarında var. Ama dikkat etmek lazım. Aynı şey işte homograph, eş çizgi diye çevirdiğim şey de var. Yani bank yazıyor ama anlamı değişik. Yani bat iki anlama geliyor. Hem yarası hem sopa anlamına geliyor. Ama bu ikincisi Türkler için o kadar büyük problem değil. Durumdan zaten anlayabiliyorsun. O da aynı yazıldığı için sözlükte de iki anlam olduğu için anlaşılabiliyor. Ama ilk dediğim eş sesleri anlamak zor. Sözlükten anlayamıyorsun. Çünkü W ile başlayan şey W'da, öbürü right'ta. R ile başlıyor. Öbür R'de. Başka bir yerde. Yani ikisinin aynı okunduğunu anlayamıyorsun. Ama aynı yazılanlar da biraz daha şanslısın. Biz çünkü okuyarak öğrendiğimiz için. İşte bank birinci anlam bu, ikinci anlam bu. Bat birinci anlam bu, ikinci anlam bu yazıyorlar. Sözlükten anlayabilirsin. Ama aynı okunanlara özellikle Türklerin dikkat etmesi gerekir.
Tamamdır. Katıldığınız için teşekkür ederim.
Tamam, iyi günler diyorum.